Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Çok sayıda emekli dostumuz bizi aradı. Hocam hayal satmadınız, insanların umuduyla oynamadınız, refah payı olmadığını zaten defalarca söylediniz, seyyanen zam olmadığını defalarca söylemiştiniz, ne yapmamız gerektiğini söylemiştiniz diye hem gazetemize hem sosyal medya hesaplarımıza hem katıldığımız televizyon programları vasıtasıyla gelen iletilerden bize ulaştı. Biz de emeklilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Emeklilerimizi sonuna kadar desteklemeye devam edeceğiz. Bütün emeklilerimiz FAVERAN ediyor. Neden FAVERAN ediyor? Çünkü hayat pahalılığı had safhada, satın alma gücü eridi ve gerçekten 16 milyon emekli çok zor durumda. Özellikle dul ve yetim maaşı alanların durumu ise daha da vahim durumda. Yine memur emeklileri de son 20 yıl içerisinde en az zam alan ve maaşları enflasyonun altında ezilmesi nedeniyle ayrı bir şekilde yakınmakta, serzenişte bulunmaktadırlar. Çünkü değerli arkadaşlar, bir toplu sözleşme var ve memur emeklileri bu toplu sözleşmeye bağlandığından her halükarda zararlı çıkmaktadır. Dolayısıyla bu durumla ilgili bu videomuzda memur emeklilerinin yakınmaları ile ilgili taleplerini bu videoda ayrı bir şekilde ele alacağım. Sonraki videomda ise elbette ki çoğunluk olan SSK, Bağkur emeklileri ve dul ve yetimleri olacak değerli dostlar. Müsaadenizle memur emeklileri neden sızlanıyor diye başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, memur emeklileri SSK ve Bağkur emeklilerinden farklı olarak memura bağlanmış durumda. Yani memurlarla aralarında bir göbek bağı var, çok sıkı. Dolayısıyla memura ne geliyorsa memur emeklilerine geliyordu. 75 yıl böyle. Ta ki şu seyyanen zam meselesi olana kadar, seyyanen zam geldiği zaman zaten ikisine de aynen yapışık ikiz kardeş olduğu için verilmesi gerektiği için hükümet de verilecek demişti yüzlerce kez, binlerce kez. Şimdi konumuz bu değil. Bu verilmedi. Verilmedikten sonra aradaki uçurum müthiş bir şekilde oluştu. Bir çakıldı memur emeklisi. Daha da vahimi nedir biliyor musunuz? Bu toplu sözleşme meselesi, sendikalı olma meselesi. Şimdi memurlar sendikalı olduğu için sendikalı olsun olmasın bütün memurlara toplu sözleşme hükümleri uygulanıyor. <laughs> Yani gülüyorum, gerçekten ağlanacak halimize gülüyoruz. Neden gülüyoruz? Ya toplu sözleşme yaptığın zaman işçinin de memurun da maaşı daha yüksek olur. Adı üzerinde yani toplu bir güç oluşturuyorsun, toplu bir pazarlık oturuyorsun. Dolayısıyla bir kişiye göre daha büyük haklar elde ediyorsun. Bütün dünyada böyle. Benim bütün eğitim hayatım bununla ilgili. Ve maalesef geldiğimiz noktada memur emeklisi memurlara göbek bağıyla bağlı olduğu için ve tüm memurlar toplu sözleşmeye bağlı olduğu için her halükarda her daim memur emeklisi kaybediyor. Nasıl mı? Temmuz ayında gerçek enflasyon %24.73'tü. Ama toplu sözleşmeye bağlandığı için memur emeklileri, dolayısıyla bu ne kadara düştü? %19.31. Dolayısıyla memur emeklileri SSK Bağkurlara göre %5.42 oranında daha da düştü. Ocak ayına geldik. Yine ya memur emeklileri en azından enflasyon oranında bir fark alsak diye bekliyorlardı. Onun olmayacağını ben defalarca zaten söyledim. Evet, siz de biliyorsunuz. Ve yine memur emeklileri SSK Bağkur emeklilerine göre, yani enflasyona göre %4.21 oranında enflasyona ezdirildi. Ve dolayısıyla bütün memur emeklileri ne diyor? Ya kurtarın bizi şu toplu sözleşmeden artık ya. Bu toplu sözleşme bizim işimize yaramıyor ya. Ya biz memurlara bağlıysak memur olan öğretmenlere uzmanlık veriyorsun. Maaşları bizden daha fazla. Baş öğretmenlik veriyorsun 10 bin lira, 15 bin lira daha fazla oluyor. Ama biz memur emeklilere, memur öğretmenlere yansıtmıyorsun. İşte bilmem memur olan şu meslek gruplarına çalışırken şunu veriyorsun ama memur emeklisine vermiyorsun. O zaman bu göbek bağının anlamı ne? O zaman bizim toplu sözleşmeye bağlanmamızın anlamı ne? Her daim dibe gidiyoruz. Dip, dip, dip. %70 oranında arada bir bağlantı varken bu %40'ın da altına düştü. El insaf diyor bütün memur emeklileri. En azından bu toplu sözleşme belasından kurtulalım. Ya en azından şu TÜİK'in açıkladığı enflasyon kadar da bize güncelleme gelse, şeyden vazgeçtik artık yerden. Bu gelse en azından daha da gerileme olayı olmasın diye talepleri var memur emeklilerimizin. Bu memur emeklilerimizin taleplerini ben yine tüm emeklilerimizde olduğu gibi elbette ki memur emeklilerinin de elçisi olmaya devam edeceğim ve haklarını hem gazete hem televizyon programları, radyo dahil her ortamda dile getirmeye devam edeceğim. Değerli dostlar, sonraki videolarımızda özellikle yüksekten prim ödeyen SSK emeklilerimizin, Bağkur emeklilerimizin mağduriyeti ve seyyanen zam verilmemesini ayrı bir videoda ele alacağım. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.